Şu an çok bozuk.
Psikoloji.
En yakın dostum yanı. Ulan, ulan bana bir de hasta teşhisi mi koyuyorsun lan? Bana tanı mı koyuyorsun? Lan bizim psikolojimiz evvelden bozuk. Sığır. O sığır mı? Az önceki sığır mıydı? Şunlar ne?
İnek inek.
Ana! Eş anlamlısı ya yine. Ne bileyim öyle bir şeydi galiba. En son ilkokulda görmüştüm eş anlamlı kelimeleri. Evet. Havuz mu burası?
Aa, evde hiçbir şey bırakmamışlar. Fadime yengeyi de çalmışlar.
Vay ya.
Buradan gittiler herhalde.
Burayı kazıp evin dibinden aşağıya gitmişler galiba değil mi?
Evet.
Bunlar yanma bir şeyler meş. Ama kan, kan izleri var orada. Fadime'yi dövmüşler herhalde.
Aa, bize mektup bırakmış Fadime yenge.
Eğer bu jandarmaya polis okursa lütfen yardıma gelin. Beni bir grup serseri kaçırdı diye bir adamdan bahsediyor. Adamı aşağıya... Allah'ım ya.
Fadime Fadime.
İsmini de değiştirmişler bak.
Örümcekler buraya yuva yapmış ya.
Aa, sizin ekipten lan bu. Örümcek çocuk. Bak sizin ekipten bu. Sen iyi bilirsin.
Aynen.
<laughs>
Ha, buralardan birileri. Aa, Fadime yenge buradan kaçmış. Kaçırmışlar.
Nasıl sığmış buraya ya? Çok dar burası.
Anam, buradan şimdi parkur yapmamız gerek bizim. Neyse parkur yapmayalım. Şuradan atlayalım işte ya. O kadar gitmeyelim. Hop hop buradan çıkalım. Evet, sonunda yukarı çıkmamız lazım. Hadi bakalım. Aa, altın elma verdi bizde. Altın elma.
Ne işe yarıyor altın elma?
Biz bunu yiyince çok güçlü oluyoruz. Herkes böyle çı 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 diye öldürüyoruz.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Şöyle bir ok, ok yay falan.
Sen benden daha fazla ye, senin daha çok ihtiyacın var. Anlaşıldı mı? Elmanın ucundan biraz bana versen yeter.
Hızlı olmamız, hızlı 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 hızlı. Çok hızlı gidiyoruz.
Bak elma yiyince değil mi böyle performansımız arttı?
Evet.
Ulan o elmadan biraz daha alsaydık ya.
Oo, bir de elmaslar buradan var. Zıplamamız lazım. Hani bak hani bizim orada böyle koyuyorlardı ya Survivor'da.
Evet.
Burada da aslında bir Survivor yapılır ha.
Yapılır yapılır, fena olmaz hem de. Hadi ooo. Bayağı bir yükseklik mi bu? Derinlik mi?
Ay çıkamadık. Ay düştük. Neyse çıkalım şuradan. Of ya, buradan da çıkamayacağız. Hop ay çıktık çıktık. Çok zıpladı. Fadime yengeyi kurtarmamız lazım. Bekle bizi Fadime yenge.
Fadime, bekle kız, bekle. Seni kurtarmaya geliyor. Seni kurtarmaya geliyor. Ah Fadime'm. Ah Fadime'm.
Seni bu dünyadan alıp gideceğim. Seni uzak diyarlara götüreceğim. Seninle otobüse binip uzun şehirlere yolculuklar yapacağım. Yolda kuru fasulye yiyeceğiz. Karambar Kamyoncular Derneği'ne varacağız. Orada sana kuru fasulye, pilav, yanında turşu ısmarlayacağım. Şuradan bir kurtarayım seni. Fadime, Allah'ına kurban neredesin kız? Dizlerimizde derman kalmadı geze geze. Şarter mi bu? İndirdik mi şarteri?
Şöyle Recep abimizin böyle yani Minecraft'taki sen şimdi buraya spawn point çekelim de ölürsek buradan başlayacağız. Şimdi buradan zıplayalım.
Ya ne ne yapın, ne diyorsun anlamıyorum ki ya.
Şuradan zıplayalım.
Benim anlayacağım dilden konuşsana ya.
Anam! Ölelim de şuradan. He.
Yeniden doğ diyor. Ulan burada ölmek yok. Ölürsen de kendi kendine yeniden doğuyorsun.
Evet.
Ne komik bir dünya lan bura. Bey.
Buradan gideceğiz böyle. Dur. Ne verdi bize? Acaba ne verdi? Ee, ne aldık biz? Spawn point mi aldık? Yok. Spawn point. Ha, zıplama desteği almışız.
Bom bili bom bili bom bili bom. Bom.
Şimdi buradan aşağı atlayacağız.
Bitti lan. Yolun sonuna geldik.
Aşağı atlayacağız.
Niye yukarı çıktık o zaman aşağı atlayacaksak?
Adamlar böyle yapmış. Yukarı çıkacağız, aşağı atlayacağız işte.
Allah Allah. Şimdi bizim buradan beynimizin bekmez akmasın buraya aşağıya atlayınca.
Yok, atmayacak, atmayacak. Minecraft'ta bak, suya düşersen hiçbir şey olmaz. Bak hop, suya düşen hiçbir şey olmadı.
Nasıl bir suymuş ya, giderken bundan bir, bir kap götürek, bir bidon götürelim ya.
Şöyle şunu koyalım.
Okulun bahçesine de koyalım. Pencereden öğrencilere zıplatalım bakalım oraya.
<laughs> Neyse hadi şimdi biz şimdi şöyle gidelim. Tamam. Bilgi, görev, işaretleri takip edeceğiz. Bilgi.
Ulan her taraf işaret ya.
Jane senin en yakın dostun. Onu bul. Ee, oraya izi bir şey bir şey yazmış. Şimdi buradan gideceğiz böyle zıplaya zıplaya. Hop. Zıplaya zıplaya zıp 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 gideceğiz böyle. Hop. Anam. Bu çubukları da kim koymuş buraya ya?
Ana bu kim? Bu kim?
Bu Mike. Bizim arkadaşımız.
Mike mı?
Yok, Mike değil. Jane, Jane. He, Jane. Jane. Hüseyin diyelim biz ona.
Bu kardeşimiz niye böyle burada köşede bekliyor?
Onu bilmiyorum.
Heykel mi bu?
Yok, heykel değil de bu. Herhalde sıkıştırmışlar buraya.
Yaşıyor mu? Yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Sanki altına yapmış gibi duruyor orada. <laughs>
Yok.
Pis kokular geliyor ama.
<laughs> Şimdi biz bu chestlerde hangi sandıkta var acaba set? Bakalım, kesin buraya koymuştur. Yok, koymamış. Allah Allah, nereye koydun? Heh, buraya koymuş. Elmas. Of. Şimdi elmas oldu her yerimiz. Elmas olacak. Bak buraya giyelim hadi. Nerede bu? Giydik. Şimdi gidelim. Aa, bak burada da bir tane yer daha varmış. Bir daha atlayalım şuraya. Aa, burada vagonlar var. İşte biz bineceğiz, gideceğiz.
Nereye gidiyor?
Kralın yanına.
Ya, o kral kim ya? Kral kim? Adı ne onun?
Kral, kral. İşte kral ismi.
İsmi kral.
Evet.
Sarayı falan var mı?
Bilmiyorum, var herhalde.
Peki. Gidelim o zaman. Acele et, acele et. Ne yapayım yani, ayarlarımızla mı oynuyor?
Şu en, envanterimizi ayarlıyorum da neler var neler yok diye. Birkaç tane vagon alalım da yolda falan düşersek diğerleriyle yol yapalım.
Olur, olur bakalım. Vay, rampa çıkıyor bu vagon.
Evet. Bak bu madenlere inen vagon var ya, onlardan işte.
Ama böyle rampalı inişli çıkışlı ben vagonu ilk defa görüyorum ya. Şey, te, pardon, vagon yolu ya da tren yolu.
Ya işte Minecraft böyle bir yer. Telefon diyor. Allah Allah, telefon. Telefonumuz yani kitaptan yapılıyor buradaki telefon. Evet Mike, olay başlıyor. Şimdi oradaki adamları hallet ve yoluna devam et. Kralla anlaşmak için haydi.
Yolda karşımıza şimdi düşman mı çıkacak? Şu ne?
Şu içi tavuk.
Tavuk. Kes yiyelim onu, kes yiyelim. Kızart, kızart. Hadi çiğ.
Tavukları pişirmişim.
Tavşanı da yakala. Yakala, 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 yakala.
Kaçtı o. Tavuklar.
Biraz protein alalım. Proteine ihtiyacımız var. Kralla karşımıza.
Bak sana şarkı söyleyeyim mi?
Söyle bakalım hadi.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem, Fadime'yi yen, Fadime yengeyi de bulmaya gitmişem.
Bravo. Alkışlıyorum seni.
Anam, anam zombiler geldi yine.
Ya. Ana zombiler saldır saldır saldır. Lan zombiler sesimizi duydu, bizi saldırıyor. Bak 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 bak.
Bir şuradan çıkalım da buradan vuralım. Gelemiyorlar. Beyinleri yok bunların.
Walking Dead miydi lan bunlar? Neydi?
Walking Dead.
Vay. Yürüyen ölüler mi? Ölü.
Bunlar yürüyen ölüler değil, yürüyen beyinsizler.
<laughs> Bak bak bak, vurdukça kayboluyorlar. <laughs> Süper süper. Fena oldu bak. Fena oldu. Bu kim?
Recep İvedik.
Ben miyim? Ya tanım, tanınmaz hale gelmişim.
Evet sensin.
<laughs> Ne var? O ışık, bir ışık gördüm sanki.
Evet. Buradan zıplamamız lazım. Hop zıpladık. Zıp zıp zıp. Öyle parkur yapıyoruz.
Ya yine aşağıdan yürü ya. Ne uğraşıyorsun oradan?
Şimdi buradan gidelim. Buradan inelim.
Vallahi sıkıldım ya.
Aa telefon.
Dışarı, dışarı çıkalım ya. Dışarı çıkalım.
Telefon yine bir telefon. Mike, polisler yola koyuldu. Acele et, yoldan devam et. Gel, polisler gelecekler bile. Hı? Ne diyor bu?
Polisler peşimize takıldı. Acele etmemiz lazım.
Yok hayır, polisler de olay yerine gidiyor herhalde.
Yok yok, bizi ihbar etmişlerdir. Yanlış adreste bizi yakalatacaklar bunlar var ya. Biz masumuz kardeşim lan, polislerle ne işimiz var? Bizim kaçak kuçak işimiz olmaz. Biz kanunlara saygılı insanlarız. Örümcek acele et.
Yine iki ayrılan bir yol ya, of. Neyse şunu.
Ulan şu yolu niye kapatmıyorsunuz kardeşim? Bir tanesini kapatın. İnsanlar doğru yoldan gitsin işte ya. Hayret bir şeysiniz ya. Niye her şey her zaman zor şeyler yapıyorsunuz ki?
Bak kesin burada değil. Burası kapalı, diğer yol olmalıydı.
Of of. Gel de buradan çık kardeşim ya. Gerçek dünyada olsak navigasyonu yazardık, direkt giderdik adrese ya.
Oh, ateş direnci verdi bize. Biz şimdi bu lava atlayacağız.
Yani yanacağız değil mi?
Evet. Allahu Akbar.
Allah.
Dur.
Ulan
Allahu Akbar.
Ulan var ya, muhtelif yerlerimiz pişti ha. Yandı. Of. Anam of. Isınıyorum sanki. Vay. Oh. Oh. Bayağı bir ısındım be örümcek.
Evet.
Sende bir şey var mı?
Oh, rahatladım. Suya girdim.
Suya gir, suya. Suya gir bir cos. Of. Ulan fena oldu ama iyi oldu ha, iyi geldi. Çelik gibi olduk böyle, çelik gibi.
Biftek verdi bize.
Yiyelim o zaman.
Yok, yemeyelim.
İleride mi yeriz?
Güncelleme. Şimdi bizim durumumuzun güncellemesini söyleyecek. Sinir yüzde kırk, sabır yüzde on, acele yüzde doksan, heyecan yüzde doksan. Hmm.
Sinirimiz biraz hafifledi yani ha. Az önce yüzde seksendik bak, gayet sakinim ben.
Bu parkur son, parkur son galiba. Parkuru da bitirince kaç, kaçacağız artık. Yani gidebileceğiz Fadime yenge. Ulaşacağız.
Oo, gene çıktık şeye, demir yoluna mı çıktık?
Evet. Burada da vagonlar var. Biz binelim. Hadi Fadime yenge.
Şimdi karşıdan bir tanesi geliyor gibi.
Domuz. Bak domuz.
Çarp, çarp ona, çarp. Çekil lan yoldan.
Öl, öl sen, öl.
Yolumuzdan çekil.
Hop. Koş koş koş. Aha geldik. Görev. Hadi az kaldı. Fadime yengeyi bulmamıza az kaldı.
Ne diyor?
Dur okuyacağız ya şimdi. Ee, çıkalım bence bir. Dur. Okuyalım. Dur görevi okuyalım. İşaretleri takip et.
Ay her taraf işaret kardeşim. Hangi birini takip edeceksin ya? Nerede işaret? Ben işaret falan göremiyorum. Örümcek çocuk, sen görebiliyor musun?
Bu işaretler mi? Nerede ya bu işaret? Ha şurada. Aa polisler var. Aa Fadime yenge orada. Bak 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 Fadime yenge orada.
Polisler, polisler bizden önce gelmiş. Fadime'yi yakalamışlar.
Anam düştük. Yok.
Lan heyecandan ne yaptığımızı bilmiyoruz ya. Aklım Fadime.
Bak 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 Fadime yenge orada.
Ana Fadime kız, ne yapmışlar sana? Aman Fadime'm, kara kız Fadime'm.
Bak şimdi Birisi diyor ki haritamızı oynadığınız için teşekkür ederiz. Yapımcı İbrahim Türkgöz.
İbrahim kardeşim Allah razı olsun kardeşim, bize böyle bir harita yapmışsın ya. İnsanlar.
Sevgilimi Kurtar üç. İyi günler dilerim. Bu arada videodaysanız puan vermeyi unutmayınız.
Tamam tamam kardeşim. On.
Harita çok güzel olmuş. beş bu on numara beş yıldız.
Evet ver abim ver. Benden de ver oradan on puan. Ver ver. Kılıçla mı çizeceksin? Da, taşlara duvarlara mı yazacaksın? Ne yazacaksan oraya hatta adımı soyadımı yaz. Recep İvedik sana bilahare teşekkür etti.
Şöyle bakalım nasıl yapmışlar. Tamam.
Müsait bir zamanda bekliyor, onu kuru fasulye yedirmeye götüreceğim. Nasıl ise etli mi ister, sucuklu mu ister.
Bak bu da reis.
Reis ulan şuna bir tane dürtsene. Şuna bir tane dürt Allah'ını seversen. Reis bizi bu kadar uğraştırdın lan reis. Sen nasıl bir reissin ya?
Güzelmiş. Ben beğendim.
Fena değilmiş. Evet. Başka görevler var mı bize?
Yok. Bir dahakinde başka oynarız. Değil mi?
Başka, başka bir Minecraft'ta başka bir görev daha ver, onunla oynayalım. Yapalım. Tamam mı kardeşim?
Tamam. Hadi bay bay.
Elinize